Herkese günaydın. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin nezdinde çok kıymetli partilerimi, hemşehrilerimi, değerli kamuoyunu saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz üzere yakın bir süre önce genel seçimleri geride bıraktık. Ülkemiz için çok önemli bir süreci geride bıraktık. Hemen akabinde partimiz kurultay sürecini başlattı. üç Temmuz itibariyle köy ve mahalle delegeleri seçimleri, beş Ağustos'tan sonra da ilçe kongreleri yapılacak. Ben de uzun yıllar bu partiye emek vermiş, bu partinin içine doğmuş genç bir kardeşiniz olarak, genç bir Cumhuriyet Halk Partili olarak kökleri Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne dayanan, Kuvayi Milliye ruhuyla kurulmuş, bu memleketin taşında, toprağında, temelinde ayak izi olan, alın teri olan kurucu genel başkanımız, ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün benim iki büyük eserimden biri diye tabir ettiği, Türkiye'nin onurlu geçmişi, aydınlık geleceği, Türkiye Cumhuriyeti'nin teminatı olan Cumhuriyet Halk Partisi Keşan İlçe Başkanlığı'na kongrede aday olacağımı sizlerin huzurunuzda değerli kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Benim için çok önemli bir süreç. Herkese şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Peki üyelere söylemek istediğin bir şey var mı?
Tabii çok olgun bir kongre süreci yaşayacağız. İnanıyorum buna çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'yi demokrasiyle tanıştıran bir parti. Herkesi kongreye katılmaya davet ediyorum. Ben burada bir çoban ateşi yakıyorum. Herkesi bu ateşin etrafında toplanmaya, bu ateşi büyütmeye davet ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Hayırlısı olsun.
Buraya gelip beni yalnız bırakmadığınız için hepinize bir kere daha teşekkür ediyorum. Kongre sürecimiz Keşan'ımıza, partimize, partililerimize hayırlı uğurlu olsun. Ee, çok güzel bir yarış olacağından eminim. Ee, iki bin on dokuzdan beri yaklaşık üç buçuk yıldır görevde olan hepsi birbirinden kıymetli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız var. Ee, çok emek verdiler. Evinden, işinden, aşından, çocuklarından vazgeçip bu partiye emek verdiler. Onlara buradan bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Bu süreçte ikisi de birbirinden kıymetli iki tane ilçe başkanımız görev yaptı. Birisi kıymetli abim Recep Pekcan, diğeri bir diğer kıymetli abim Saner Özdilek. Emekleri tartışılmaz. İkisine de şükranlarımı sunuyorum. Bu parti için emek veren gizli kahramanlar var. Başımızın tacı, elleri öpülesi kadınlarımız var. Kadın kollarımıza şükranlarımı sunuyorum emek verdikleri için bugüne kadar. İçlerinden biri olmaktan her zaman gurur duyduğum, kalbimin en özel yerinde yer edinen ciğerimin köşesi gençlik kollarımıza şükranlarımı sunuyorum. Çok çalıştılar çünkü özellikle bu genel seçim sürecinde sabahlara kadar çalıştılar. Hepsine şükranlarımı sunuyorum. Kongrenin büyük bir olgunlukla yapılacağından eminim. Çünkü biz bu ülkeye demokrasiyi getiren, Türkiye'yi demokrasiyle tanıştıran partiyiz. O yüzden de çok güzel bir kongre süreci yaşayacağımıza inanıyorum. Bir kere daha saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Partide bir açıklama ne zaman yapacaksınız?
Tabii resmi açıklamayı da e, önümüzdeki günlerde kendi evimizde, baba ocağımızda, parti binamızda, e, partilerimizle yapacağız. E, oraya da bütün partilerimi, partimizin bütün paydaşlarını bekliyorum. Teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun.